İstanbul'da özel bir lisenin okul müdürü İbrahim Oktugan'ın okuldan uzaklaştırılan bir öğrenci tarafından vurularak katledilmesi, Isparta'da öğretmenler tarafından protesto edildi.
Yusuf Tekin istifa! Yusuf Tekin istifa! Yusuf Tekin istifa! Yusuf Tekin istifa! Yusuf
Kaymakkapı Meydanı'nda bir araya gelen Eğitim İş, Eğitim Sen ve Anadolu Eğitim Sendikası üyeleri eğitimde şiddeti protesto etti. Sloganlar eşliğinde Kaymakkapı Meydanı'nda toplanan eğitim emekçilerini C H P Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, C H P İl Başkanı Vedat Şenol, Merkez İlçe Başkanı Birtan Takmaz da yalnız bırakmadı.
Anadolu Eğitim Sen ve eğitimin gücü sen. Tek bir
Kalabalık grup adına açıklama yapan Eğitim İş Şube Başkanı Murat Akkın, "Sesimizi Sağır Sultan'a duyurmak için birlikte alanlardayız" dedi.
Can davasıdır. Seslerimizi Sağır Sultan'a duyurmak için birlikte alanlardayız. Hoş geldiniz. Artık yeter diyoruz. Can korkusuyla çalışmak istemiyoruz. Can güvenliğimiz sağlansın, gerekli tedbirler alınsın istiyoruz.
Eğitim emekçileri açıklamaların ardından beş dakikalık oturma eylemi yaptı.